Konya Ovası, Arslan Yuvası, çiftçisinden sanayicisine her bir ferdiyle cennet vatanı daima omuzlamış Anadolu arslanlarının yetiştiği kadim başkent. Doyduğumuz, nefes aldığımız, geçmişinden güç alıp geleceğine bel bağladığımız umutlar şehri Konya. Ve bu şehrin belki de en önemli meslek kuruluşlarından birisi olan Konya Barosu. Öyle bir baro ki genç, dinamik, güvenilir, kendini sürekli geliştiren ve yenileyen bir hukukçu ordusu. Mensubu olmaktan şeref duyduğum Konya Barosu. Evet, Konya ve Konya Barosu. İki molekül, iki atom, iki güç, iki müthiş potansiyel. Doğru birleştirildiğinde ortaya çıkacak muazzam enerjinin ve memlekete katacağı değerin farkında mısınız? Ben farkındayım ve müthiş bir heyecan duyuyorum. Evet sevgili meslektaşlarım, işte tam da bu noktada milli bir avukat hareketi başlatmak arzusundayım. Öyle bir hareket ki evvela vatana, millete, ay yıldızlı al sancağına hizmetkar. Kadim başkentimiz Konya'mızın ileriye doğru atılımını nitelikli bir avukat ordusuyla destekleyen, Konya'mızın yerel, ulusal ve uluslararası üstün potansiyeliyle avukatlarımızı
sadece giderici değil, önleyici hukuk hizmet projeleriyle ortaya koyan,
Konya avukatını meslek vakarına ve kurallarına dikkat ederek şehirde, ülkede ve de dünyada bir marka haline getirmeyi hedefleyen,
adaletin tecellisine, hukukun üstünlüğüne var gücüyle hizmet eden,
öyle bir hareket ki her meslektaşımıza yeni fırsatlar oluşturacak, her fırsatı ve imkanı adil dağıtacak.
Bu vesileyle Konya Barosuna başkan değil, baş hizmetkar olmak için gönüllüyüm. Gelin bu kutlu yolu beraber yürüyelim. Arz ederim Fatih Ruşen.